Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir kitap tanıtacağım. Çılgın İcatlar kitabını tanıtacağım size. Ve de biliyorsunuz ki koronavirüs yüzünden okullar otuz Nisan'a kadar tatil oldu. Evde sizlerin canı sıkılıyor mu? Benimki, benim canım sıkılıyor. Eğer sizin de canınız sıkılıyorsa her gün küçük küçük yaptığım, yaptığım küçük şeyleri çekeceğim. Ve de, ve de YouTube'a yükleyeceğim. Arkadaşlar benim yaptığım şeylerden farklısını yapabilirsiniz. Küçük bir fikirlerden yola çıkarak büyük fikirler de yapabilirsiniz. Neyse ben kitabımı tanıtayım. Arkadaşlar bu kitabın adı Çılgın İcatlar. Yazarı Yusuf Asal. Böyle Doktor Lütfü Laf Cambazı'nın desteğiyle yazıyor. Böyle arkasında birkaç sayfa var böyle. Toplam yüz on üç sayfa. Arkadakileri saymazsak eğer. Arkadaşlar bu kitap icatları tanıtıyor. Mesela böyle la-, lastikler var ya, böyle tekerlekler. İşte böyle tekerlekler eskiden taştı. Sonra tatlı olmaya başladı. Sonra da lastik oldu. Tatlı, yani tekerlekten lastik diye. İşte arkadaşlar ben bunu size öneririm. Çok güzel. Böyle resimleri de var. Mesela mekanik saat bin beş yüz dokuz bin beş yüz on yıllarında falan diyor. Saatleri tanıtıyor burada. İşte arkadaşlar bu çok güzel bir kitap. Bunu sizlere öneririm. Bence okuyun. Evet arkadaşlar bugün sizler, sizlerle birlikte küçük bir etkinlik yapacağım, yapacağım demiştim. İşte başta ben bir tane üst yapacağım. Biliyorsunuz ülkemizde koronavirüs var. Koronavirüs olduğu için bunu koronavirüs tişört yapacağım. Ama bu uzun süreceği için size malzemelerini söyleyeceğim. Sonra eğer yetişirse bir dahaki videomda size göstereceğim. Arkadaşlar malzemeleriniz boş bir tişört. Her istediğiniz renk olabilir. Bir kurşun kalem. Eğer kullanacaksınız bir makas. Keçeli kalem. Boncuk kullan. Arkadaşlar boncuk da kullanabilirsiniz. Düğme de kullanabilirsiniz. Ve ip. Siz isterseniz çoğaltabilirsiniz bu, bunları. Arkadaşlar eğer yetişirse bir dahaki videomda kesinlikle size göstermeye çalışacağım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.